Selam arkadaşlar. Bugün bir seviye karakterlerle on bin kupa oluyoruz. on birinci bölümdeyiz. Bu bölümde sezonluk görevleri tamamlamaya çalışacağız. Bakalım tüm görevleri yapabilecek miyiz? O zaman hızlıca ilk maçımıza geçelim. Bam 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 bam. Onu atarız ama şöyle seni bir uzaklaştıralım pislik lanet.
Simple.
Uyanık Hank. Gelin lan, az önce size fragmanı yaşattık ama gelin buraya.
O gitsin o kendi kendine bassın dursun orada.
Ona da patlatacağım. Kafasına kafasına vuracağım. Şöyle bir tane atla. Oğlum nereye atlıyorum ben ya? Ve ol ilk maçı YANGAZ bitirdi.
Oo, at at at. Ah.
Dali geliyor. Pat pat pat.
Darly'e karşı Darly.
Şöyle pataküte ama diğer adam gidiyor lan.
Çatır çatır. Aha gidiyor, top gidiyor. Ah! Top gidiyor, top
Grif gidiyor, gerçekten gidiyor. Abi gitme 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 gitme.
gidiyor. Ay, yutkunamadım.
Mermim dolmadı.
<laughs> Yutkunamadım.
Ulan nereye uçurdum adamları görüyor musun? Çat.
Abi Shelly'yi de alın. Hadi hadi hadi.
Sana şöyle bir gol atayım arkadaşım. Cristiano Ronaldo iki bin sekiz.
Ay o futbolcu değil miydi?
Futbolcu ama burada bak işte ne kadar Brawl Stars'ı seviyor. Oğlum ne oluyor lan?
Hmm.
Yalnız gerçekten Darly ile oynamak da keyifli bu arada.
Konusunda aslında benziyor Shelly'e.
Şuraya uçacağım ve gol. Abi yapma be, vursana. Hadi. Şuraya bir tane daha uçayım, ne var ne yok kafa göz patlatıyorum.
Aa, sen nereye gittin?
Ya bizim adam ne yapıyor lan Max, Cristiano Ronaldo, sana çok güvenmiştim be. Yalnız bunlar gol atacak.
Vay vay vay.
Yalnız bunlar gol atacak. Yeter ulan yeter. Ya salak bul ya.
Hı. Ah.
Sal bana, sal bana. Abi çok iyi gidiyoruz yalnız bu arada. Yallah lobi demek ha.
Yallah lobi yallah.
Gel lan buraya, yallah lobiyi göstereceğim sana ben şimdi. Sen gel buraya gel.
Yalnız bu yalnız
Oğlum bir git lan sen. Ben sana gel demedim lan.
ya sen niye o adama vuruyorsun?
Abi mecburen ulti doldurmaya çalıştım. Adam harbiden bizi lobiye gönderdi bu arada. Ultim de olsun, sen yine gel bakalım hadi, aynı yapabiliyor musun? Yapabilecek misin bakalım ha? Yapabilecek misin bakalım ha? Şöyle gole gidebilir miyiz? Aa, hayvana baksana sen.
Ya ne yapıyorsun yallah? <laughs>
At at. <laughs> Çok güzel. Abi canımın yarısını patlattı. Al sana top top top.
Al topu al git uzağa git ne olur.
Canım yetmedi.
Gerizekalılar ya.
Adın on bir. Adın on bir gitti.
Al onu, onu atsana, onu atsana geriye. Onu at geriye.
Gitti.
Gittin gözün aydın. Şak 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 şak.
Gittin. Ya sen artık bir uza arkadaşım. Of. Lan oğlum adam çok iyi lan. Harbiden yallah lobi diyor da. Çocuğu.
<laughs>
Yallah lobiymiş ha. Gel buraya gel.
Gerçekten, gerçekten iyi.
Abi gerçekten çocuk bu arada iyi.
Üf. Ya Edgar. Ya ya.
At bana, at bana, at bana Efekan, at bana. Efekan. Atsana bana. Ya Efekan Allah senin cezanı versin. Geri zekalı.
Sakin ol.
Sakin olamam.
Sese. Gerçekten çok iyi oynuyor karşı taraf.
Ya geri zekalı çünkü bizim adın var ya geri zekalı. Sen de bir git ya. Bir git lan.
Üf, koskoca El Primo'sun sen ya.
Sen bir git gerçekten artık git ya. Beni çıldırttın ha. Ya hayır ya. Olamaz ya. Olamaz. <laughs> Kenan Komutan gibi oldum resmen. Edgar.
Hayır.
Of, seni var ya bayıltacağım ben. Bayıltacağım. Sana kafayı taktım ben. Sana kafayı taktım ben. Hayır.
Yanlış yere gittin ama. Adama baksana abi.
Ya lobi.
Şaka mısınız? Hadi oğlum bir gol.
Bitti maç. At bana, at bana, at bana. Gel gol atayım. Ya Allah'ın cezası. Sen var ya geri zekalısın ya. Sana gol de atmam ben. Al işte gittim ben senin yüzünden öldüm.
Bari gol atsaydın ya.
Bak şimdi ben ne yapacağım bak.
Haydi göreyim seni.
Geliyor bak. Ama top atmıyor ki bana. Bak ne yaptı lan o? Kaleye gidiyordu geri döndü.
Ya gitmedi geri zekalı, yemin ederim geri zekalı ya. Ay söylemeyelim diyoruz da yani zorla söyletiyorsunuz kendinize.
Tamam tamam sen kızma ya. Reis.
Çok sinirlendim ya.
Mattia on beş Pro. Onu bana onu bana bıraksaydı ben alsaydım keşke.
Ha şükürler olsun. Sen şu Darly'yi al. Hadi çivi çivi söker.
Dali'yi nasıl alayım oğlum?
Niye alamayasın ya?
Dali'yi alamıyorum yok ya. Ben bir seviyeyim. Ya hadi gol atalım artık. Lütfen gol atalım.
Arkadaş şu Darly'yi alsanıza.
Aa hadi canım vursun. Allah'ın cezası. Atsana şunu. Bak şuna.
Bilerek yapıyor ya. Geri zekalı ya. Neyin şovunu yapıyorsun? Çok sinirliyim ya. Aşırı sinirliyim.
Gidiyorum.
Haydi, haydi atsana Fenk.
Geliyor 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 geliyor. Mattia on beş. Bence bu maçı aldık. Zaten sanırım bir, bir iki kişi daha yok etmem gerekiyor ama sana gelmeyeceğim. Şuraya gideceğim. Abim o da sıkıntı ya. Abi nasıl ya?
Nasıl yaptı lan onu?
Ben ne bileyim ya. Gerçekten var ya. Kalede doğuyorum. Gidiyorum orada. Ya nasıl bir iş ya?
Gel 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 seni alayım. Ne olur alayım, ne olur alayım. En azından aldım arkadaşlar.
Yes.
İki görev daha bitti. Görev sayısı bayağı azaldı.
Toplamda beş görev bitirdi eşim.
Beş görev bitti evet. Bence tutturamayacaksın. <laughs> Ya gerçekten var ya. Colette seni var ya patlatacak. Bari bir kişi gitsin. Bu arada yanlış bir yer mi seçtik acaba? Olabilir mi? İki kişi yok ettik arkadaşlar.
Birbirinizi öldürmeyin la, ben geldim. Ya of ya.
Son kişi Denisko.
Nerede Denisko?
Denisko Monisko.
Beni bekleyisko.
Uf. Nereden çıktı lan o? Çok güzel.
Benim yanımdan geçti.
Bence tekrar oyna diyerek devam edelim. Koş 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 git. O da senden kaçıyor. Baksana şunun hareketlere. Gel lan buraya yengeç. Tamam onu alalım. Bir kişi ve orta alana doğru hızlı bir şekilde devam et.
Selam aleyküm.
Gelsenize. Oo iyi yaptın ha orada. Abi gitsene artık. Of Lily geliyor. Abi çok sıkıntı. Bir tane daha. Vur vur vur. Tamam çok iyi. Rüzgarın oğlumsun be. Abi bir tane vurursan gitti. Tamam çok iyi. Bence biraz can doldur. Orta alandaydı. Hemen girme ortaya. Girme girme girme. Girme. Bekle bekle bekle. Tamam bekle. Çok iyi. Aferin sana.
<laughs>
Buz da geliyor ama sıkıntı. Evet çok güzel. Ne oldu lan buz? Ha kardeş. Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Oğlum ben ben.
Alayına gider diyorsun. Oo, şunları vursan ikisini birden.
Oh, aa, oğlum öldürmeyin lan birbirinizi ne olur.
Olsun olsun sen onu gider alırsın şimdi. Çat çat. Bak geliyor. İkisini de alırsan var ya mükemmel olur. İkisini de aldın bu arada. Tamam bu maçta da bir challenge veriyorum sana o zaman. Tiki sen yok edersen yine aynı şartlar devam ediyor. Bir sonraki videoda Brawl Pass alacağım.
Tik nerede ki? Şşş. Abi benimle
Sana bir daha görev vermeyeyim bence. O zaman bu maçta da görev vereceğim sana.
geçti.
Eğer kazanırsan bak şöyle kimi al alacaksın? Pem'i sen yok edersen bak Pem'i sen yok edersen Brawl Pass Plus alacağım sana bir sonraki videoda.
Yuh sen de yani.
Hadi bakalım. Bak Pem hala duruyor. Şu tarayı al artık ama lütfen almalısın. Pem gitti. Gitti. İstesen de alamazsın.
Sen zaten bile bile yapıyorsun.
Nasıl bile bile yapıyorum? Ne yap daha ne yapacağım?
Sen bile bile yapıyorsun.
Hayır daha ne yapabilirim ki? İki maçta sen kendi kendini öldürdün.
Dur adam bulmam lazım. Dur.
Ay, buldun işte bak. Frank geliyor sana, buldun.
Yalnız orada ulti böyle saniyesine bastın ya. Gel gel Edgar. Edgar gelsene.
Neredesin Edgar'i?
Bence yine aşağıya doğru in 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 in. Hayır hayır, onu kovalasaydın ya keşke.
Ya o çıktı alttan. Çıkacak, illa ki çıkacak. Orası gaz duman, görmüyor musun?
Nasıl kaçıyor ya? Gel lan buraya. Gel. Of. Gel lan buraya. Ben kasaya gideceğim ama ya. Arkadaşlar mecburen kasaya gideceğim. Oraya hasar vurmam gerekiyor. <laughs> Lan vurduğum hasara bak ya. Pat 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 pat. Çat. Şimdi biraz ult.
Poco aşağıda ama şey yapmıyor.
Vursun ya, Poco vuramaz ki ona. Şöyle ultimizi de doldurduk. Ve bence ilk maç güzel oldu bizim için.
Bunu ben de oynayabilir miyim Emz'le?
Tabii. Kiraz gel buraya.
Ya Kiraz ne ya? Çok tatlı. Spike geliyor, Spike geliyor.
Onlara sürpriz yaptım şöyle. Kiraz'a bak sen.
Spike alır bu arada, biliyorsun değil mi kasayı?
Spike alır evet. Gidiyorum zaten. Çat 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 çat. Spike kim lan? Spike kim lan? Kiraz gel buraya. Kiraz'a biz iyi bir şey dedik ama Kiraz sıkıntı çıktı bu arada. Farkında mısın?
Kiraz kasayı alıyor.
Alamadı.
Ama senin de gitmen lazım artık.
Gideceğim, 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 gidiyorum. Şöyle açıl lan. Açıl, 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 açıl. Of, mahvettim onları ama.
Zaten kasanızda patladı. Bana.
Bak şimdi bak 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 bak.
Buz var yalnız, dikkat et.
Buz olsa ne olur be. Ark benim Rosa ne yapıyor? Buz geliyor gerçekten ha bu arada.
Buzun kostümü çok güzel. Ben de istiyorum ondan.
Gelin lan. Uçan adam. Nereye uçtum oğlum?
Sabri.
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Oo.
Bu ne? Abi nasıl hareketsiz kalıyorum?
Haydi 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 haydi. Dondun mu? Nereye vuruyorsun ya gerizekalı? Vur şunu al artık.
Ben kasaya gideceğim şimdi. Bak kasaya doğru ışınlanıyorum şöyle. Abi of. Bu yalnız iyi oynuyor. Farkında mısın?
O çok iyi, evet. Sizin Rosa bir komik. Şunları al.
Bizim bence hepsi komik.
Şunları al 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 al.
Alamıyorum ki.
Aa, ıı.
Şöyle bir tane daha. Abi çok iyi oynadım ben ama.
Ya bu bir git Allah'ını seviyorsan ya.
Kasaya doğru vuracağım. bir, iki, üç. Bence kasaya iyi bir hasar bıraktık.
Edgar şimdi gelir.
İkisi hepsi geliyor ki. Abi ne oluyor?
Edgar'a baksana ya.
Aldı zaten kasayı.
Çat. Güzel hasarla başladık arkadaşlar. Of, bizim adam ne yaptı be?
Oo. Şu an var ya kasayı rahat ele geçireceksiniz biliyorsun değil mi?
Şöyle zaten hızlı hızlı güzel bir hasar vurduk. yüzde altıyı yok ettik orada. Ya hayır be. Şöyle kasaya atacağım. Kasaya, kasaya, kasaya.
Ulti geliyor şimdi birazdan sana.
Şu an ya gelse ne olur lan? Gelse ne olur?
Haydi haydi Stu'yu alsaydın keşke.
Hiç, hiç önemli değil Stu. Şimdi şarjörüm de olsun, kasaya vuracağım.
Ha.
Kasaya yalnız bu maç gerçekten iyi bir hasar vurdum.
Bu maç gerçekten güzel vurdu. Umarım ben oynamadan görev <laughs> tamamlamazsın. Ondan da korkuyorum şu an.
Bence tamamlanmaz ya, sekiz yüz. Yaklaşık ama bu maç bence bir on beş yirmi bin kasaya hasar vurmuş olurum diye tahmin ediyorum. Çok odaklandım, farkında mısın? Fokuslandım arkadaşlar ya. İnanılmaz şekilde fokuslandım maça. Çok keyifli.
Ya şu şey çok güzel ya. Zıplatıp atıyor ya. Yani yolun yarısını bitiriyorsun.
Evet.
Arkadaşlar müthişler bu arada.
Bak, arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.